Dostlarım hepinize merhabalar. Sizlere aktif kazanç sağladığım süper uygulamalardan bahsedeceğim. Öncelikle yorumlarda Sessiz Prens adlı bir arkadaşımız bana bir soru sormuştu. Goblin'den nasıl para çekiliyor diye. Dostum videoyu izle, beğenmeyi de unutma dostlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kripto Komando Telegram kanalıma da bekliyorum arkadaşlar. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Öncelikle bir çekimimi yapayım arkadaşlar. Goblin, dostlar aşağı bıraktığım linkten geldiğinizde 5000 Goblin parası veriyor size. 20.000 Goblin parası 1 dolara eşdeğer. Burada işçi alıyorsunuz arkadaşlar. Oyun çok basit. Şöyle söyleyeyim size. Oyun kısmına geliyorsunuz. İşçileri, Goblin işçileri alıyorsunuz. Buradan size madencilik yapıyor bunlar. Para biriktiriyor ve bu 20.000 olduğunda bunu gerçek kripto parayla ya döndürebiliyoruz arkadaşlar. Bana ait kısmında burada işte madeninizin kapasitesini de arttırabiliyorsunuz. İşçiler kısmından işçilerinizi alıyorsunuz. Mesela burada işçilerin günde verdiği size Goblin parası miktarı yazıyor. Ulaşımı arttırmanız gerekiyor. Bu arabalar benim şu anda 200 bine kadar çıktı kapasitem. 200 bin olduğu zaman üretim duruyor arkadaşlar. O yüzden bekçi var işte burada. Bunları alabiliyorsunuz. Oyun kısmına geliyorsunuz. Kapasiteniz dolmadan burada topla diyorsunuz ve buradan arkadaşlar ana bakiyenize geliyor. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmından kaydediyorsunuz çekim yatırım adreslerinizi ve buradan direkt geri çekilmek kısmına bastığınızda ben Tron olarak çekeceğim. Benim Tron hesabım burada var. Evet. 8.48 dolar. Ödemeler geç geliyor arkadaşlar. Ödeme diyeyim. Başvuruya alındı arkadaşlar. Aa. Ödeme gönderildi diyor. Bir diğeri arkadaşlar canlı olarak verox sistemi var arkadaşlar. Telegram üzerinden kazanç sağladığım. Buradan da bir çekim vereceğim dostlarım. Verox token. 88 dolar civarında bir yatırım yapmıştım. Claim diyeyim, benim şu anda 5. levelim. Para çekmeniz için minimum 5. 2. levele gelmeniz gerekiyor. Ben yatırım yaptığım için benim şu anda günlük Tron çekim miktarım 230 binlik 230 bin verox token kazıyorum ve bunu swap kısmına geliyoruz. Yatırım yaparken de bu şekilde yapıyorsunuz. Mesela deposit diyorsunuz. Miktarı giriyorsunuz. Minimum 20 tronluk yatırım oluyor. Yaptıktan sonra yatırımınız check deposit diyorsunuz ve hesabınıza geliyor. Şu anda ben çekim vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Withdraw Tron diyeyim. Evet, Tron adresimi gireyim buraya. Binance. Dur öncelikle yanlış dur. Evet, öncelikle şunu yapayım. Swap yapmam gerekiyor arkadaşlar. Swap yapacağım. Sell diyeceğim. Max diyeceğim. O evet. Hesabıma geldi arkadaşlar. Vallahi hesabıma geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Normalde geç yatırıyorlardı. Goblin'den 8.40 dolarlık ödemem hesabıma geldi dostlarım. Bu şekilde. Sessiz Prens kardeşim. Bana sormuştun. Gayet basit. Buradan verox sisteminden bu Tron'umu dur. Sell diyeyim. Max dedim. 22 tronluk çekim yaptım. Çevirdim önce. Swap'tan çevirdim.
Withdraw TRX diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 22.0 13 15. La 1 nokta bayağı da tron kesiyormuş çakal. Olsun. Fee ücreti var arkadaşlar. Total fee 1.62'ymiş. Request withdrawal diyeyim. Bu ne lan? He, 20, 24 saatte bir defa mı çekim yapabilirsin diyor bu. Anlamadım. Bu ne demek şimdi? Dostlar, ben yeni yatırım yaptığım için 24 saat süreyle 24 saat sonra çekim yapılabiliyormuş. Yani yatırım yaptığında ve çekim yaptığınızda, yatırım yaptığınızda vesaire para yükleme olayı olduğu için en az 24 saat sonra çekim vesaire yapılabiliyormuş. Verox'tan deneyecektim. Buradan çekim vereceğim. İnşallah hayırlısıyla hesabıma geldiği zaman onu paylaşacağım. Goblin'den ödemem bu sefer çok hızlı geldi arkadaşlar. Soran arkadaşlar, Goblin ödeme yapıyor. Güzel bir sistem. Bir diğer arkadaşlar profitHub. 12 saatte bir madenciliği çalıştırıyoruz. Buradan da şöyle exchange diyeyim. Buradan da bir çekim vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tron olarak çekeyim. Burada da pay point hatası aldım. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Stars Miner var arkadaşlar. Bayağı uzun zamandan beri ödeme aldım. Üzmeyen güzel bir sistem. <coughs> Aşağı bıraktığım linkten geldiğinizde bonus hash gücüyle başlayacaksınız 1000 adet. Telegram kanalları var. Stars Miner, Live Pilots ve Star Miners News kanallarını takip ettiğinizde oradan da 1000 adet hash gücü alacaksınız. 2000 hash gücüyle alıyor. Buradan gücünüzü arttıracaksınız. Buradan güç almak istediğinizde arkadaşlar, yükselttiğinizde Telegram yıldızlarıyla buradan güç alıyorsunuz. Ve çekerken de arkadaşlar kripto ile çekebiliyorsunuz. Bu sistem bu şekilde. Bir diğeri Birds Empire. Birds Empire'dan da arkadaşlar uzun süreden beri kazanç sağlıyoruz. Burada benim depoda birikmiş yumurtalar. Bunları satayım. Yarısı gümüş, yarısı altın olarak hesabıma geldi arkadaşlar. Bu böyle. Bir diğeri Stars Bird. Stars Birds. Bu da arkadaşlar Birds Empire'ın yapmış olduğu bir sistem. Buradan da arkadaşlar Telegram yıldızlarıyla kuş alıyorsunuz. Çekerken kripto ile çekiyorsunuz. Yeni çıktı bu sistem. Bir iki gün oldu. Bunu da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Bu da bu şekilde.
Kripto Komando Telegram kanalıma gelip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.